Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eğer Konstantiniye'nin fethine dair söylediği o söz hicretin yedinci yılında söylendiğini kabul edersek, bu sözün üzerinden sadece ve sadece kırk iki yıl geçtikten sonra İslam orduları buranın surlarına dayandılar. Devir Muaviye bin Ebi Sufyan devri. Hicretin kırk dokuzuncu yılı ve Muaviye'nin emriyle bir ordu tertipleniyor. Ordu yola çıkacak, İstanbul'u fethetmek için bu topraklara doğru gelecek. Kaç kişilik bir ordu kaynaklarda sayıyı bilemiyoruz. Ama bildiğimiz bir gerçek, bir hakikat var ki o ordunun içerisinde altmış üç tane sahabe var. En meşhurlarını biliyoruz. İşte burada meskun olan Ebu Eyyub el-Ensari onların en başındaki komutanlardan bir tanesidir. Ebu Şeybe el-Hudri onlardan bir tanesidir. Şu isimlere dikkat edin. Bu ikisi şu anda İstanbul'da metfun, İstanbul'da meskundur. Ama gelip de dönenler de var. Kim? Ordu komutanı Fudala İbni Ubey onlardan bir tanesi. Yiğit mi yiğit bir cengaver. İstanbul'un toprakları ona çok şey borçlu. O ilk ordunun komutanıydı. İkinci komutan Süfyan İbni Avf. O da sahabedendir. O da bu topraklarda Allah Resulü'nün rüyası gerçekleşsin diye kılıç sallamış yiğitlerden biridir. Bu kadar mı? Hayır dostlar. Bir isim söyleyeyim de şöyle bir silkelenin. İstanbul'da kimin ayak izleri var hatırınızdan çıkarmayın. Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Hüseyin. O da bu topraklara ayak basanlardandır. İlk ordunun içerisindedir. O da buraya Ebu Eyyub el-Ensari'nin yanında gelmiştir. Üç Abdullah da buraya gelmiştir. Abdullah İbni Abbas, Abdullah İbni Ömer, Abdullah İbni Zübeyir. Taşı toprağı altın mı şimdi İstanbul'un? Aynı fikirdeyiz değil mi? Bu kadar yiğit ayak basar da bu coğrafya taşı toprağı altın olan bir coğrafyaya dönüşmez mi dostlar? Bunlar ve daha niceleri. Ve bu ilk ordu altmış üç tanesi sahabe ise geri kalanı da tabiindir. Aynen Diyarbakır'daki gibi. O yiğitler Anadolu'nun o coğrafyasını o zorlu şartlar içerisinde kilometrelerce yol yürüyerek bahardan yola çıkıp ta kışa varıncaya kadar ancak Kadıköy'e kadar gelebilmişlerdir.
Kadıköy'e geldikleri zaman mevsimler kış olmuş. Hayatlarında kar görmemiş o insanlar İstanbul'da karla tanışınca hastalanmış, zorlanmış ama yine de seferi tamamlama adına ellerinden gelen ne varsa ortaya koymuşlardır. Demişlerdir ki komutanları, eğer biz böyle bir mevsimde saldırıya geçersek bütün ordu zarara uğrayacak. İyisi mi bekleyelim bahara kadar. Kıştan bahara kadar Kadıköy'de meskun olmuşlardır. O günler İslam ordusunun donanması da Ege Denizi'ni kullanarak Çanakkale Boğazı'ndan Marmara'ya doğru tam bin yedi yüz parçalık bir donanmayla gelip dayanmıştır. Baharın başlamasıyla Kadıköy'deki İslam askerleri İstanbul surlarına doğru, donanmadaki İslam donanması da denizdeki İslam donanması da denizden İstanbul'a doğru harekete geçmiştir. Günler süren bir kuşatma. İşte o kuşatma sırasında Ebu Eyyub el-Ensari hastalanmış ve vefat etmiştir. Vefatı sırasında aynen biraz önce söyledim ya size, Habbab İbni Eret'in söylediği cümlenin aynısını orada söylemiştir. Ben ölürsem benim bedenimi götürebileceğiniz en son noktaya kadar götürün ve oraya defnedin. Niçin dostlar? İnanıyorlar. O rüyanın gerçekleşeceğine dair en ufak bir tereddütleri yok. Bizim sağlığımızda yapamadığımızı hiç değilse ölümümüzde bedenimiz yapsın diye oraya vardırıyorlar cesetleri. Ve Ebu Eyyub el-Ensari'nin oradaki hizmetidir aslında bugün bu fetih ve ondan sonraki gelişmeler. Ebu Eyyub el-Ensari gelmeseydi İstanbul'a, o altmış üç tane ilk neslin yiğitleri o ordunun içerisinde yer almasaydı, Allah aşkına söyler misiniz? Sonrasında gelen nesiller öyle bir ilhamla hareket etmeselerdi, bugün İstanbul İstanbul olur muydu? Bugün İstanbul'da iman namına bir şey olur muydu? Bunlar Fatih'i ortaya çıkaran süreçtir aslında. Sahabenin o aşkı olmasaydı, Allah Resulü o rüyayı görmeseydi, sahabe o rüyayı gerçekleştirme adına bu gayreti ve çabayı ortaya koymasaydı, bugün bu coğrafya yoktu.